Arkadaşlar şimdi videolarınıza nasıl şarkı, kuru kafa falan eklersiniz öyle göstereyim. Şu an buraya girdik böyle. Şuradan mesela ben şunu seçtim. Bu benim videolarımdan biri, bakın. Şu an buradan bakın. Şu an bir şey göstereyim arkadaşlar. Şuradan böyle şeyler var. Şuraya kuru kafa yazıyorsunuz, çıkıyor. Kuru kafa yazdım ve çıktı. Arkadaşlar şuradan şöyle şarkıları seçiyorsunuz. Böyle aktarıyorsunuz böyle. Şöyle. O da böyle bu kısa oldu biraz arkadaşlar. Şunu çık bundan. Başkasını göstereyim. Mesela şu videomu aynen. Böyle mesela oluyor. Şarkıyı da siz seçiyorsunuz. İsterseniz buradan Squid Game, kuru kafasız falan da yapabiliyorsunuz. Tek şarkı da olur. Yani ben şu an size göstermek için kuru kafayı şöyle Türkçe var.
Dört yamansızım var inceden ince, vatanca bayrakça.
Böyle. Mesela şunu ekleyelim şu an. Şunu.
Dört yamansızım var inceden ince, vatanca bayrakça törece dince.
Bakın. İnce. Böyle oluyor.
Dört yamansızım var inceden ince, vatanca bayrakça törece dince.
Böyle oluyor.
Törece dince.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Biraz kısa oldu ama neyse. Siz, bu arada uygulamanın adını da göstereyim size. Şuradan çıkalım. Dur, uygulamanın adını unuttum. Şuradan bakayım. Nerede lan bu uygulama? Heh. Çapçuk arkadaşlar. Şurayı yazayım, göstereyim. Allah, yanlış yere girdim. Şöyle. Nerede bu? Arkadaşlar şu an Çap Çuk. Çuk arkadaşlar. Çapçuk yazdık. Bakın böyle bir uygulama. Böyle indiriliyor. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.